Hepinize selam. Bugün çok güzel bir hayatta kalma oyunu oynayacağız. Apocalypse Rising iki. Roblox'taki oyun oyunlardan birisi bence. Hemen başlayalım. Amacımız yani <laughs> ölmemek. Ama bu videoyu attıysam ölmüşümdür. Yani siz öyle anlayın. Şimdi yok. Bu kalsın. Bende var. Ya bu oyunun amacı hayatta kalma işte ya. Çok uzatmaya gerek yok. Silah topluyorsunuz, yemek topluyorsunuz falan filan. Hayatta kalıyorsunuz bu kadar. Bir de biraz sesini açacağım. Bu oyunda ses önemli. Mesela yemek alıyorsunuz, medkit alıyorsunuz, silah alıyorsunuz, şarjörünü alıyorsunuz. Yani <laughs> ben niye her şeyi detayına kadar anlatıyorum. Şuraya girelim. Ha, araba da var oyunda mesela. Bu e, ne derler ona? Tekerlek tamir kiti. Bununla tekerlek tamir ediyorsunuz. Bu arada şansıma şey buldum. Lamba buldum. Nerede lamba? Oy bu. Bir dakika, ben bunu nasıl açacağım? Y ile. Aa, direkt etrafıma ışık saçıyorum. Ya bu çok saçma. <laughs> Niye böyle bir şey var? Adamlar beni ta yani şeyden görür. Kumpas da buldum. Pusula. Nerede pusula? Pusulayı nasıl kullanıyorum? Ha, pusula direkt geliyor bana. Tamam. Şimdi el fenerimi bir alayım. Oğlum el feneri de mi aldım ben? Oha, ben ne buldum lan, böyle bir sürü şey bulmuşum. Bunu Y ile açıyoruz bunda. Bunun ışığı daha az. Ben bunu envantere alamıyor muyum? Bir dakika. Bu envantere gelmiyor. O zaman ben şey alayım. Lambayı alayım. Bu daha çok ışık yayıyor çünkü. Bunu takayım daha iyi. Heh. Güzel. Öyle ilerleyelim. Hiçbir işe yaramıyor ama olsun. Hatta kapatayım ya. Şimdi beni uzaktan görür birisi. Şimdi ben neredeyim? Map yüklenirse. Ben e, Observatory'deyim. Bu ne lan? Eşne ne? Ha, bir de oyuna en son yaz güncellemesi gelmişti. Birazcık oyunu yenilediler. Şurası herhalde yeni yer. Bak mesela başka Huron diye bir yer var. Mesela burası da yeni. Fairview, Beef, bunlar ne oğlum? Baya bir şey gelmiş. Bakarız bunlara. Şöyle lamba. Oo, nice. Şey buldum da ben bunu nasıl şey yapacağım, içeceğim. Ne içmesi? <laughs> Cümle kuramıyorum. Ben bunu nereye alacağım?
Yani on bir üstümde tişört taşıyorum. Attım onu. Tamam, şimdi yer açıldı. Ee, bir tane de şunu atalım ya. Ne olacak? Tamam, silahımızın şimdi mermisi var. Lan bu niye burada? Heh. Q'ya basarak sağ sol alabiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Su. Al suyu alalım. Dur bir dakika. Şunu yiyeyim. Şunu al. Şunu içeyim. Heh, bunu da alayım. Tamam, güzel. Oo. Oo, harbiden o. Aşırı büyük bir çanta bulduk. kırk. kırk sekmesi var. Gayet iyi. Biraz şanslıyız. Search, yemek buldum. Burayı aramışız zaten. Tamam. Oğlum birazcık olaylı yerlere gidelim ya. Şu Ashland'e gidelim mesela. Orada birileri vardır. Biraz savaşa girelim. Savaş diyorum. Fight'a. Aa, bu arada Türk varmış lan oyunda. Aydın, selamünaleyküm. Oğlum bir yerden sıkıyorlar. Bak şuradan sıkıyorlar. Ben oraya gidiyorum. Şu lanternı da kapatayım. Beni uzaktan falan fark etmesinler. Şuradan bir loot toplayacağım. Hemen oraya gidelim. Şöyle. Şurada biri mi var? Orada biri mi var lan? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Dürü şey yok ki. Ya sen beni nasıl gördün oradan? Ah, su çıktı bundan. Oy nasıl geliyor? Aha, bundan silah düştü. Bundan silah düştü. Oy. Güzel. Güzel, mermisine kadar düştü. O zaman bu şey dürbün, bu elemanı artık <laughs> yolluyorum. Görüşürüz. Sana artık pek ihtiyacım yok. Güzel. O alan ne ara sabah oldu? Artık M... Oha bir dakika. yirmi bir otuz. Bende bir otuz mermi daha mı var? Nasıl var oğlum? Bende daha yok. Ama otuz gözüküyor, anlamadım pek. Bug'a girdi herhalde. Oğlum burada ne kadar çok su var. Kim geliyor bana sudan? Allah aşkına kim, kim o eleman? Ya lan delisi, gel lan buraya. Senden bir şey düştü mü? Bundan da pistol düştü. Bu, bunun base damage'i on dokuz. Bunun da on dokuz.
Range range bayağı fazla bunun ama. İyi mi Oğlum bu daha iyi lan. Zaten burada gözüküyor artıları. Baksana bu daha iyi, bunu alın. Şunu, şunun mermisi kaç? kırk beş A C P. Bunun dokuz milimetre Parabellum. O zaman A C P'leri atalım. Bu arada R'ye basarak şöyle dik konuma getirebiliyorsunuz itemleri. Onu da söyleyeyim. Şunları atalım. Tamam. dokuz milimetre Parabellum'umuzu da aldık. Şuraya bir bakalım loot mut var mı diye. O kaykay ne alaka? Hayır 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 hayır, suda olmaz, suda olmaz. dokuz milimetre Parabellum alalım. Oo, buradan bir şey çık- Oo, ho, ho. Ne diyorsun ya? Bir dakika, bu ikisi farklı. Bu M on altı A bir. Buysa M on altı A iki. Mermileri aynı ama. Bunu mu alsam? Bunu mu alsam, onu mu alsam? Ben bunu alacağım. Bunun mermisi daha fazla çünkü. Şunu bir unload yapalım. Şunu şuna koyalım. Şunu da şuna koyalım. Bunu oraya koymama gerek bile kalmadı. Bir dakika. Şunu bir dolduruyorum da. Tamam. Alalım şimdi. Şunu da alalım. Takalım. Aha! Adam. Ben, ben onu öldürürüm. Onda bir şeyler vardır. G G. Öldürdük. Ne düşürmüş? Bu benim lootlarım. Oo. Ya da yok. Pek bir şey yokmuş ya. Ay, hiçbir şey yokmuş. Oğlum bunlar full benim şeydi. Aa, map'i var. E, map bende de var. Ben map'i nereden buldum? Kumpas. A C P falan filan. Oğlum bunlar, bunlar benim eşyalarım lan. Bu benim bıraktıklarımı toplamış. Tamam neyse. Ben onun çantasını görünce dedim ya bu zengindir herhalde diye de zengin değilmiş. Şuraya bakmadan gitmeyelim. Bir de buradaki her şeyi aldım değil mi? Almamışım. Bunu almadan gidiyormuşum az kalsın.
Güzel. Tamam. Burayı full aldım. Tamam gidelim. Şimdi. Suyum, suyum bir sürü suyum var. Aşırı fazla suyum var. O zaman şu yağı yiyeceğim. Oğlum yağı yiyeceğim şaka maka. Neyse. Su, bayağı su satacak o. Su içeceğim üstüne. E, bitti. beş tane suyumuz var. Çok iyi. İç iç iç. Oh yarasın. Şimdi ben neredeyim? Ee, buradayım. Eşlendi ne taraftan gidiyor? Bir dakika. Şöyle mi? Şöyle. Aynen burada eşlendi. Tamam böyle gideceğiz. Bu kim lan? Ha, bu asker. Onun sırtında silah var. Ne düştü bundan? Lan! Lan ölün! Of korktum ya. Mermi alalım. Şunun mermisi bitti. Buna, buna da mermi alalım. dokuz hemen para veririm. Hepsini doldurdum sayılır. Aynen. Güzel. Şuradaki eve baksak mı? Bakmayacağım. Ya da bakacağım. Yemek lazım. Sen kimsin? Abi burada neden bu kadar asker var? Bunlar çok güçlü bu arada normal zombilere göre. Bu yüzden bunlara öl- ölebilirsiniz yani. Ben artık alışığım da yeni oyuncular ölebilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Çöp. Gözlüğü düşer mi bunun? Oo, special. Güzel. Çok iyi bir silah buldum. Unloadlayalım şöyle. Açıkta değilim değil mi? Biri beni uzaktan vurmasın şimdi. Şunu da alalım. Yeni item. Bunlar A C P mermisi mi? Lan o arcade'de bütün A C P'leri alsam mı lan? Bayağı bir vardı orada A C P. Tamam. Bakın susturuculu silah buldum. Bu benim bayağı işimi görür ha. Işını bile var. Baksana.
Ben arkaya gidip o A C P mermilerini alacağım bu arada. Cidden onları orada bırakamam yani. İçim el vermez. Çok fazlaydı. elli tane vardı. Gidip alalım. İnşallah çok uzak değildir ya. Geri yürüyeceğiz çünkü. Oğlum orada bir asker daha var. Bu askerlerden sürekli silah çıkıyor lan. Ben bunu da öldüreceğim. Bakın arkasında. Baksanıza sürekli mermi çıkarıyorum. Ses geliyor, ses geliyor. Hızlı hızlı. Hızlı biri var burada bir yerde. Kimse yokmuş. Zombinin sesiymiş. Nerede o elemanın cesedi? Suyu alabilir miyim suyu? Suyu acaba alabilir miyim? Suyu. Eh, sağ olsun. Ha, ben buralara bakmadım mı? Oğlum ben ne biçim loot topladım lan şaka maka. Hayır hayır. Hayır. Lan hayır. Ölecektim. Oğlum her yerden çıkıyor bunlar ya. Sinir oldum ya. Al bunu da al. Bir sürü mermimiz var. Güzel. Oğlum çocuktan mermileri almayı unuttum ya. O kadar beynim yandı ki. Nerede lan? Hayır ya, gitmiş. Ya ben alamadan gitti. Çok iyi abi. Bir sürü mermi vardı çocukta. Hepsini kaçırdım. Neyse. Sağlık olsun, olabilir. Ben burada... O bak sesler gibi. Bu ne lan? Bu ne biçim hava? Hiçbir şey göremiyorum. Ses aldım. Yani gidiyorum ya. Bay bay. Ben burada fazla durursam nane yiyeceğim çünkü. Hiçbir şey göremiyorum. Şimdi gidiyoruz değil mi Ashland'e? Aynen. Ashland'de birkaç kişiyle V S atıp videoyu bitireceğim. Kolay. Şuraya çıkalım. Kasa boş. Buralar bayağı boş bu arada. Buralarda biri olabilir. Ashland'e gidiyorum ben değil mi şu an? Aynen. Bir de şey... Ee, sol shift yerine sağ shift'e basarsanız otomatik koşuyor. Onu da söyleyeyim. Rahat koşmak isteyen varsa. Ben bu arada şey, şu medkit'i bir basayım ya. Medkit'i basalım, canımız az çünkü.
Tamam. Fullendi. Bir tane beans yiyeyim. Bir de üstüne su içeyim. Tamamdır. Her şeyimizi fullledik. Şimdi ben V S'ye gidiyorum. Oğlum bu silah da çok iyi ya bu. Üf, aşırı iyi. Yine çok güzel loot topladık. Ashland geldik. Şimdi burada adım gibi eminim bir kişi de olsa birisi vardır. O kişiyi de öldüreceğim yani. O kadar netim. E ya bu hava niye öyle ya? Çok ayar oldum. Fazla şey. Yani tamam, yaz güncellemesi de yani böyle yaza sokayım. Oğlum kaktüsü adam sandım ya. Çok iyi. Ha, buzdolabı. Bu ne? Ha, şey, portakal suyu. Oo, buradan bir şey çıkar mı? Parabellum çıktı da biz parabellumu attık. Ha, sesleri duyuyorsunuz mu? Sesleri duyuyorsunuz mu? Burada birisi var. Buraları da açık bırakmış. Neredesin lan? Neredesin? Nerede bu? Nerede bu? Bulmam lazım. Zombiler yüzünden beni fark edecek de. Şu camdan mı çıksam? Çıkamıyorum ki ya. Neredesin lan? Ya her yerden ateş yiyebilirim şu an, biliyor musunuz? Bak sesi geliyor ya. Solda bir yerde. Kanka burada neden bu kadar zombi var? Ama aşağıda mısın lan? Aşağıda, burada bir yerde. Burada bir yerde. Neredesin lan? Neredesin? Oğlum gerildim ben şaka maka. Biliyordum. Öldürdük. Of. Biraz gerildim. Bu ne lan? Bu ne lan? Çok iyi. Efsane loot bulduk. Efsane loot bulduk. Çant- çantası ne bunun? Dark Brown Rifle Bag. Yok, bunu almayacağım. Da bunu mu alsam? Bu fena durmuyor değil. Çok dikkat de çekmez.
Cobra Sight. Bunu aldım, bu daha iyi, bu daha iyi. Şu diğer ya da yok. Diğer dürbün nerede? Ben bunu şeye takayım. Buna takayım. Cobra'yı da şuna tak. Buna takamıyor muyum? Bir şey. Buna bir şey takamıyorum. Neyse bir şey olmaz. Flashlight falan, spray. Oil filters bu falan, baya bir şey var bunun. Aha, A C P mermisi buldum. Şuna da çökelim. Sodayı da alalım. Arkadaşlar efsane bir loot yaptım cidden. Çok iyi lootlandık. Buralara biraz daha bakacağım. Son bir kez. Eleman ama beni korkutmadı değil. Bu arada canım az lan. Şaka maka canım az. Bunda bir şey var mı medkit? Şu sütü içelim. Medkit'i alalım. Süt nerede lan? Heh, medkit'i alalım. Şöyle. Canımızı fullleyelim. Yes. Lan Dark Brown Rifle Bag'i al. Bu daha güzel gözüküyor. Burada bir ses daha aldım. Bir, bir daha var büyük ihtimalle. Evet, bakıyorum da. Zombiye görünmek istemiyorum ya. Sesi burada bir yerden geliyor. Ölür. İçerideki oydu sanırım. Bu kim lan? Aa, bundan rare şapka çıkıyor. Çıktı mı? Ah be, çıkmadı. Bundan çıkıyor. Çıkma ihtimali var. Güzel. Oğlum biz ne